Anlatılmayan anlatan program Trafik Magandası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bugün yine çok da akıllarda böyle bir soru işareti bırakmayan bir konuyu konuşacağız. Aracın rengi. Bir kullanıcı bir araç seçerken aklında tabii ki bir sürü kriter oluyor. Bu aracın çekiş gücü nedir, bu aracın hacmi nedir, kaç kişiyle nasıl konforlu seyahat ederiz gibi bir sürü soru işareti tabii insanın kafasında beliriyor. Yani bu kriterlerin arasında arabanın rengi çok büyük ihtimalle ilk akla gelenlerden bir tanesi değildir. Hatta bazen hiç akla gelen bir özellik olmuyor. Ama bu demek değildir ki aracın rengi hiçbir şekilde önem ifade etmez. Bazı araçların mesela yani bazı renkleri diğerlerinden daha güzel görünüyor. Bu bile başlı başına bir etken. Araçların renkleriyle alakalı söyleyeceğimiz birkaç bir şeyler var tabii. Buyurun renk renk bu araçları bir inceleyelim. Öncelikle beyaz renkten başlamak istiyorum. Yani ülkenin güneyindeyseniz, böyle Adana, Mersin, Antalya gibi yerlerde veya şirketinize bir araç alacaksanız, acemiyseniz, çok fazla şehir içinde kullanıyorsanız aracı, beyaz araba almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ufak tefek hasarlarda, lokal boyada renk tutturmak bu araçlarda çok kolay. Yani komple boyatıp aracın değerini düşürmektense o lokal bir takım boyalarla idare etmek olası. Yapılan bazı araştırmalara göre de kırmızı araçların kazaya karışma oranları biraz daha yüksek oluyor. Onun da sebebi kırmızı araçlar bir şekilde diğer araçları provoke ediyor. Böyle bir yarışa marışa sürüklüyor diyorlar. Şimdi gelelim en önemli hususa. Biz bu bölümü yapmaya karar verdiğimizde ta kıştı. Sarkıttık sarkıttık. En sonunda bugüne geldik. İtalyan otomotiv üreticisi Fiat bizden önce davrandı ve gri renk araçları piyasadan, daha doğrusu üretimden çekti. Neden? Çünkü özellikle kış aylarında asfaltla aynı rengi alan bu arabalar hele de yokuş inerken, hele hele de sağ tarafınızdan gelen yokuştan inerken adeta görünmez oluyorlar. Görünmez oldukları için bu araçların önüne atlamak, onların duramayıp size çarpması falan gayet olası senaryolar oluyor. Dolayısıyla Fiat bu işi bu şekilde çözmeye karar verdi. Siz de araç alırken gri araba almamaya bence dikkat edin. Piyasada şu anda birçok renk seçeneği eskiye nazaran çok daha fazla renk seçeneği olduğu için farklı renkleri tercih etmenizi de ben özellikle tavsiye ediyorum. Bir sürü mavi var. Ton ton kırmızı var. Hani sarı olmuyor, tamam eyvallah. Ama kahverenginin de turuncunun çok güzel göz alıcı tonları var. Yani bunu da bir güvenlik tedbiri gibi düşünün. Bu renkteki arabaları almanızı tavsiye ediyorum. Ama her halükarda da farlarınızı yakmayı unutmayın. En azından fark edilme açısından farlarınızı sürekli yanık bulundurun. Kazasız belasız günler diliyorum. Herkese iyi sürüşler.